Peki ailenin e, senin hayatında rolünü, onların hep desteğini görebilmiş miydin?
E, tabii ki yani benim babam, e, evet evet benim babam e, çok e, oyuncu olmak istermiş.
Eğitiminde, şunda.
E, yıllar önce Ses Dergisi'nin yarışmalarını, fotoğraflarını göndermiş.
Öyle mi?
Oradan derece de almış ama işte Hacı dedem e, evet ayakkabıcı ol, bu ayakkabıları kim tamir edecek diye babamı göndermemiş.
Çıkıp gelmesine izin vermemiş. Ha.
Babam altı çocuklu bir ailenin en büyüğü. Babamı göndermemiş ama ailede iki tane amcam opera sanatçısı oldu dedeme rağmen.
Ne diyorsun ya?
Evet. E, <chuckles> evet.
Köprü başından iki opera sanatçımız mı var?
Evet, işte e, ben o yolda devam ettim. Ben tiyatro oyuncusu oldum. E, tiyatro sanatçısı oldum. E, dolayısıyla hani babamın da aslında makus bir tarihi varmış ama dedem...
Sizde de hayırdan anlayan yok belli ki yani.
<chuckles> Evet, babam çok destekledi.
Baban hariç. <laughs> E baban destekledi tabii kendisini.
Çok, çok, çok mutlu oldu.
Çok güzel.
Hala dizilerimi izle, izler ve şey der, e, kızım burada böyle mi yapsan, şöyle mi yapsan? Bak burada biraz, aa tabii ve ben o fırsatı da veririm babama, çok hoşuma gider.
Eleştirel de bakıyor. E ver tabii canım.
Tabii tabii, çok hoşuma gidiyor.
Tabii seyirci veli nimetimizdir. Hele babaysa.
<chuckles> Hele babamsa.
Evet. E çünkü o sana kötülük olsun diye değil. E, çok sahici bir yerden de şey yapıyor.
<chuckles> Bir de anlıyor, an, anlıyor bir de enteresan bir biçimde anlıyor yani.
E, e, tamamen iyi niyetle yapılmış eleştiri. Anlıyor da tabii. Tabii.